Sevgili çocuklar merhaba. Bugün sizlerle tartma konusunu işleyeceğiz. Tartma nedir? Tartma çocuklar, aldığımız bir ürünün ne kadar geldiğini, ağırlığının ne kadar olduğunu, kütlesinin ne kadar olduğunu ölçme, ölçerek bize bildiren bir e, birimdir. Şimdi tartmayı neyle yaparız çocuklar? Biz kütleleri kilogramla ölçüyoruz. Kilogramını da kısaca K G ile gösteriyor. Bunu her yerde görmüşsünüzdür mutlaka. Manava gittiğimizde manav amca ben iki kilogram elma istiyorum dediğimiz zaman manav amca ne yapar? Elmaları bir kefeye koyar. iki kilogramı da bir kefeye koyar. Eşitlendiği zaman bize iki kilogram elma vermiş olur. Peki çocuklar biz e, kilogram aldık ama bazen kilogramdan daha küçük, daha hafif olan şeyler de var. Bunları neyle ölçüyoruz? İşte kilogramdan daha küçük kütleleri gram ile ölçeriz. Gram kısaca küçük G harfiyle gösterilir çocuklar. Yani bir kilogram bin grama eşittir. bir kilogram iki tane beş yüz grama eşittir. Çocuklar buradaki beş yüz gram yarım kilogram ediyor. O yüzden bunu dikkat edelim. iki tane beş yüz gram aldığımız zaman bir kilogram eşya almış oluyoruz. Şimdi çocuklar e, biz tartma işini hangi araçlarla yapıyoruz? Tamam, kütlelerin ölçümü teraziyle yapıyoruz değil mi? Terazinin de çeşitleri var. Birkaç çeşidi var. Mesela metrenin çeşitleri neydi? Kırık metre vardı, mezura vardı, şerit metre vardı, tahta metre vardı, küçük cetveller vardı. İşte aynı şekilde teraziler de çeşit çeşit oluyor. Tekrar söyleyelim. Kütle, ağırlık ölçü birimi kilogram çocuklar. Bunu sakın unutmayın. Kilogram ve gram bizim ağırlıkları ölçmek için kullandığımız ölçme birimleri. Şimdi e, gelelim bizim kütle ölçme aracı olarak çeşitlerimize. Çocuklar eşit kollu terazi. Şimdi eşit kollu terazide mantık çocuklar bir kefeye ağırlığı, bir kefeye de aldığımız ürünü koyarak dengelenmesi usulüdür. Ekranda gördüğünüz resimde de eşit kollu teraziyi görüyorsunuz. Onlar aynı hizaya geldiği zaman kefelerin yan yana eşit miktarda durması lazım. Biri aşağıda biri yukarıda olursa olmaz. Çocuklar bir diğer e, terazi çeşidi hassas terazi. Hassas teraziyi çok böyle e, çok ince ayır ayrılan, ince ayırmamız gereken eşya, mesela altın alırken kuyumcularda bu hassas teraziler kullanılıyor. Onun da resmini görüyorsunuz. Aynı şekilde çocuklar e, el terazisi. Çocuklar el terazisi böyle resimde gördüğünüz gibi bir kancayı sopaya tutarak altındaki kancaya da ağırlığı takarak kaç kilogram geldiğini ölçebiliyoruz. Baskül, çocuklar baskülü biliyorsunuz, üstüne çıkıyoruz, kaç kilogram olduğumuzu ölçüyor değil mi? Herkesin evinde bir baskül mutlaka vardır. Bir de çocuklar elektronik teraziler var. Elektronik terazide üst, aldığımız ürünü terazinin üstüne koyuyoruz. Elektronik, bakın elektrikle çalışan e, ürünü koyuyoruz. Bize orada tuşlarına basarak kaç gram ya da kaç kilogram olduğunu ve ücretinin ne kadar tuttuğunu da bize gösteriyor elektronik terazi. Pazara gittiğinizde, manava gittiğinizde bu tür terazileri mutlaka görürsünüz çocuklar. Şimdi e, çocuklar ben bu konuda birkaç problem çözmek istiyorum. Mesela nasıl yapıp çözeceğiz? Bu tartma konusunun problemleri nasıl çözülür? Şimdi problemleri okuyalım ve çözmeye başlayalım. Babam manavdan kilogramı beş T L'den üç kilogram domates aldı. bir kilogramı beş T L'ymiş çocuklar. Kaç kilogram almış? üç kilogram. beş T L'yi üç ile çarparsam, çünkü üç tane beş lira. üç kilogram demek üç tane beş lira demek. üç kere beş çocuklar on beş. Sayalım üç kere beş. beş, on, on beş. üç kere beş. on beş T L ödemiştir. Çocuklar bir diğer sorumuz Eda yirmi altı kilogramdır. Babası Eda'dan kırk iki kilogram daha ağırdır. Eda yirmi altı kilogram, babası Eda'dan kırk iki kilogram daha ağırdır. Daha ağırdır dediğine göre babası daha ağır değil mi? Ne yapacağız? Eda'nın kilogramın üstüne daha ağır olduğu miktarı ekleyeceğiz. O zaman yirmi altı ile kırk ikiyi toplayacağız. Eda'nın babasının kilosunu bulacağız. Evet. altı iki daha sekiz. iki dört daha altı. Eda ile babasının toplam ağırlığını soruyor çocuklar bize. Ne yapacağız? Bu babasının ağırlığıydı. Babasının ağırlığı. Babası altmış sekiz kiloysa, Eda da yirmi altı kiloysa bir araya getirdiğimizde toplamı bulacağız. altı, sekiz daha on dört elde var. bir, on dördün dördü elde var bir. altı, iki daha sekiz, bir de elde var dokuz. doksan dört kilogram. Değil mi çocuklar? Kilogram Bize kaç kilogram diye sorduğuna göre cevabımız bu olacak. Çocuklar yarım kilogramı bir T L olan armutun yarım kilogramı bir T L. Yarım kilogramı bir T L ise dört kilogramı kaç T L'dir? Çocuklar yarım kilogramı bir T L olanın kilogramı kaç T L'dir? Biz ne demiştik? Yarım kilogram beş yüz gramdı değil mi çocuklar? O zaman bir beş yüz gram daha yan yana getirirsek bir kilogram elde ediyoruz. E, yarım kilogramı bir T L ise e, bu da bir T L. E, topladığımız zaman iki T L. Yani kilogramı, armutun kilogramı iki T L. E, biz dört kilogram soruyoruz. dört kere iki çarpıyoruz. sekiz T L öderiz armuta. Evet çocuklar, bu da böyle. Başka soru bakalım. Kilogramı yirmi T L olan peynirden üç kilogram alan annem. Kilogramı ne kadarmış çocuklar? yirmi. Kaç kilo almış? üç tane yirmi. Hmm. Ne yapacağız? Peynire ne kadar verdiğini bulacağız. sıfır kere üç sıfır. üç kere iki altı. altmış T L peynirin ücreti. E, ne diyor bakalım. Satıcıya yetmiş T L verdi. Kaç lira para üstü alır? Satıcıya annem yetmiş T L verdi. altmış lira peynir tutmuştu. Çıkarttı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. yediden altı çıktı bir. on T L para üstü alır. Değil mi çocuklar? Beşinci sorumuz. Kilogramı elli kuruş olan patlıcandan dört kilogram. Bakın az önceki sorudaki gibi geldi. Bu da T L değil kuruş. Kuruşu da T L'ye çevirmemiz gerekecek. dört kilogram. Tanesi üç T L olan kavunlardan iki tane aldım. Şimdi o zaman önce kolayı yapalım. Kavunların tanesi üç T L'ymiş. iki tane almış. Kaç T L eder? altı T L kavunların ücreti değil mi? Peki kilogramı elli kuruş. E, kilogramı elli kuruşsa iki kilogramı ne kadar yapar? Veya şöyle yapalım. elli ile dört kilogram, elli kuruşla dört kilogramı çarpalım. sıfır kere dört sıfır, dört kere beş yirmi. Çocuklar iki yüz kuruş. iki yüz kuruş ne kadar yapar? Daha önce konularımızda işlemiştik. iki T L yapar. Demek ki çocuklar kilogramı elli kuruştan dört kilogram patlıcan iki T L yapıyor. iki T L patlıcan.
Peki kaç lira ödemem gerekiyor? altı T L kavunlar, iki T L'de patlıcanlar, altı iki daha sekiz T L ödemem gerekir. Ve son sorumuz çocuklar. Leyla otuz kilogram, Ayşe ise yirmi altı kilogramdır. İkisi birlikte kaç kilogram ağırlığında olurlar? Leyla'nın ağırlığıyla Ayşe'nin ağırlığını bir araya getirirsek sorumuzu çözmüş oluyoruz. Evet. sıfır, altı daha altı, üç, iki daha beş, elli altı kilogram ağırlığında olurlar. Evet çocuklar, tartma ile ilgili konu anlatımımız ve problem çözümlerimiz bu kadar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.